Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Videomuzun hemen altındaki fax köşesine baktığımızda, Twitter'dan gelen fakslara baktığımızda, Telegram'dan gelen fakslara baktığımızda, sipariş listemizi kontrol ettiğimizde en çok Dogecoin videosu siparişi verildiğini gördük arkadaşlar. Ben de sizlere bu videoda biraz Dogecoin anlatmak istiyorum. Desteklerine, dirençlerine, hedeflerine bakmak istiyorum. Tabii ki de yatırım tavsiyesi vermeden bunu yapmak istiyorum. Videoların altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Fakslarınızı çekebilirsiniz. Telexlerinizi iletebilirsiniz. Biz de o siparişlerden elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Evet, konumuz kimilerine göre Dogecoin, kimilerine göre Dogecoin arkadaşlar. Biraz bakalım edelim ne oluyor, ne bitiyor. Öncelikli olarak hiç bilmeyenlerden başlayalım ki şuradan baştan gençlikten günümüze doğru bir bilgilerimizi değiştirelim. Bilgilerimizi biraz check edelim kıymetli dostlar. Bitcoin diye bir şey icat ediliyor. Bitcoin'i icat edenler, Bitcoin'i alıp satanlar deli para kazanıyorlar arkadaşlar. Peşinden altcoin'ler çıkarıyorlar, alternatif coin'ler çıkarıyorlar. Bu alternatif coin'lerin de hepsinin inanılmaz bir white paper'ları var. Baktığımızda hepsinin amacı dünyayı yozlaşmaktan kurtarmak, dünyayı daha iyi bir yere getirmek, blockchain ile hayat kurtarmak, daha iyi seviyelere çıkartmak gibi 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 düşünceleri var. Burada Billy Markus ve Avustralyalı Jackson Palmer ikilisi, bunlar birbirlerini internet üzerinden, Facebook üzerinden, oradan buradan tanışıyorlar, konuşuyorlar ve diyorlar ki biz öyle büyük bir proje yapmayalım. Tamamen şaka amaçlı, böyle espri amaçlı, sohbet amaçlı diyorlar biz bir coin çıkaralım. Bizim amacımız dünyayı kurtarmak olmasın. Bizim amacımız teknolojiyi daha iyi bir seviyeye çıkartmak da olmasın. Biz tamamen eğlence, muhabbet, gırgır, şamata amaçlı bir coin çıkaralım diyorlar ve 2013 yılında Doge'yi çıkarıyorlar. Ve onlar da tabii haliyle deli para kazanıyorlar bu coin'den. Gel zaman git zaman Doge artık yani sonuçta bir işe yaramıyor arkadaşlar. Bir manası yok yani Doge'nin. Yavaş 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 eski popülaritesini kaybediyor. Artık Doge'ye kimse inanmıyor. Doge'yi kimse almıyor, satmıyor ve Doge bayağı bir düşüyor, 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 düşüyor.
Ve Doge'nin CEO'su diyor ki galiba ben bu işi beceremiyorum, bu Doge'yi yönetemiyorum. Bu Doge'ye bir başkan lazım, bu Doge'ye yeni bir CEO lazım diyor. Doge'nin başında CEO olarak kimi görmek istiyorsunuz diye bir tweet atıyor arkadaşlar. Ve tweet'in altına da bazı şıklar koyuyor. İşte kim mesela Elon Musk, kim mesela Bill Gates, kim mesela işte bilmem ne Saddam Hüseyin falan filan. Buralar gereksiz bilgi. Farklı farklı isimler koyuyor. Ve altına da en çok gelen yorum, en çok gelen ilgi, istek, destek Elon Musk'a geliyor sevgili dostlar. Elon Musk da bu tweet'e cevap veriyor. Ey Doge yatırımcıları, ey Doge sahipleri, sesinizi duydum. Geliyorum, bundan sonra Doge'nin CEO'su benim diyor. Doge'nin CEO'su çıkıyor, benim diye ortaya çıkıyor. Peşinden millet tabii bizim blockchain'ciler hemen ne derler? Kripto paralar merkeziyetsizdir. Kriptoların CEO'su sahibi bilmem nesi olmaz diyorlar. O zaman diyor ki madem beni CEO olarak kabul etmiyorsunuz, o zaman ben de Doge'nin babası olurum diyor arkadaşlar. O gün bugün Elon Musk'a Doge'nin babası diyoruz. Elon Musk Doge aşağı, Doge yukarı, Doge şöyle, Doge böyle dedikçe Doge'nin fiyatını, o ölmüş, hiç kimsenin ilgilenmediği, tamamen unutulmuş olan proje uçuyor, kaçıyor, gidiyor. Doge'nin başarısını gören Shiba piyasaya giriyor, Floki piyasaya giriyor ve bütün meme tokenları piyasaya bu Doge'nin başarısından sonra, Elon Musk Doge ilişkisinden sonra hepsi ortaya çıkıyor ve hepsi güzel paralar kazanıyor. Yani şu meme tokenları bizim başımıza bela eden ilk token Doge artı Elon Musk. Evet, Elon Musk. Elon Musk bizim Dogecilerin babası. Peki bu baba ne yaptı arkadaşlar pazar günü? Resmen Doge'ye ihanet etti arkadaşlar. Elon Musk Trump'ı destekledi. Trump Amerika'nın başkanı oldu. Elon Musk'ı da en büyük, en kıdemli yardımcılarından biri yaptı. Doge isminde hatta tasarruflardan sorumlu bir bakanlık kur dedi. Bu bakanlığa da adını sen koy dedi. O da adını Doge koydu. Adını Doge koyunca büyük bir beklenti oldu sevgili dostlar. Kripto paralar tarafında, Dogecoin yatırımcılarında Elon Musk sonuçta Amerika'yı yönetecek insanlardan birisi olacak. Amerika hükümeti blockchain'e döneceğini, blockchain'i kullanacağını açıkladı arkadaşlar. Bu kesin Doge olacak dediler. Daha önce Twitter'ı da alan Elon Musk Doge'yi orada tam gerektirdiği gibi kullanamadı. Ama Amerika'da kullanır herhalde diye düşündüler. Hepsi Doge'ye yüklendi. Ama ve lakin Elon Musk başa geçtiğinden beri, yani daha doğrusu Trump Elon Musk başa geçtiğinden beri Doge'de bayağı bir düşüş var. Baş aşağı bir düşüş var. Gelelim ihanet kısmına. Pazar günü sevgili dostlar Elon Musk'a gelen sorulara verdiği cevaplar.
Doge diyorsunuz, bakanlığınızın adı. Dogecoin ile alakalı bir şeyler düşünüyor musunuz diyor. Hani aynı ismi taşıyan. O da diyor ki burası koskoca Amerika Birleşik Devletleri. Nerede diyor bunu? Pazar günü Wisconsin'de düzenlenen bir belediye toplantısında, etkinlikte diyor. Bu sadece isim benzerliği diyor. Koskoca Amerika'da diyor böyle isim benzerlikleri olması normaldir diyor. Doge Bakanlığı'nın Dogecoin'le hiç mi hiç alakası yoktur diyor arkadaşlar. Peki Dogecoin'i çalışmalarınızda kullanmayı düşünüyor musunuz? Yo diyor. Nasıl ya? Doge'yi hiçbir yerde kullanmayacak mısınız diyor hükümet tarafında. Hayır, kullanmayacağım diyor. Niye kullanmıyorsun ya deyince de Doge'nin yavaş olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ve Doge'nin kullanmanın pahalı olduğundan bahsediyor. İsrafa yol açabileceğini, kendisinin burada tasarruf için bulunduğunu söylüyor. Darbe üstüne darbe, darbe üstüne darbe Doge'nin fiyatını yerle bir ediyor arkadaşlar. Elon Musk'ın yapmış olduğu bu açıklamalar Doge'yi düşürüyor. Hocam o kadar da düşmedi, abartma demeyin arkadaşlar. Vallahi öyle bir düşürdü ki ta fiyatlar nerelere geldi arkadaşlar. 0.30'lardan şu an aşağı yukarı işlem görüyor ama şu an biraz bir yükseliş var. Şimdi gelelim o yükselişin sebeplerine. Ben girdim. <clears throat> Elon Musk'ın bu açıklamalarından sonra ne oluyor diye bu tarafta sevgili dostlar ve karşıma bazı grafikler çıktı. Mesela Doge ağında ağ üzerinde neler oluyor arkadaşlar? Doge'nin şu siyah olan çizgi Doge'nin fiyatıydı. Ve diğerine sarıya baktığımızda da ağ üzerindeki Dogecoin'in olması gereken değer. Yani ağ üzerindeki şu an var olan adil fiyata bakıyoruz. NVT olarak bakıyoruz arkadaşlar. Bu da 0.50'lerin üzerinde. Doge ağında öyle bir durum var ki şu an Doge'nin adil fiyat, Doge'nin olması gereken fiyat 50'nin 0.50'nin biraz üzerinde. Nereden aldım ben bu bilgiyi? Glassnode'dan aldım. Glassnode ağın içine girdik, baktık, ölçtük, biçtik. 50'nin üzerinde olması gerekiyor Doge'nin fiyatının Elon Musk açıklamalarından sonra özellikle ağ içerisindeki yaşanan artan trafikten dolayı. Daha sonra da bir de şöyle balinalara baktığımızda da Elon Musk açıklamalarından özellikle sonralara doğru baktığımızda bayağı da bir artış var sevgili dostlar. Bayağı da bir toplamalar var. Yani Elon Musk'ı tanıyanlar diyelim bilirler ki bu adam biraz Yani biraz böyle ters köşe yapmayı sever arkadaşlar. Fiyatı acaba bilerek mi aşağıya doğru çakıyor kıymetli dostlarım? Şöyle fiyat tarafına geldiğimizde de Coin Market'e geldiğimizde Dogecoin'in fiyatının 0.166'lar olduğunu görüyoruz. Demin yanlış söyledim. 0.166'lar olduğunu görüyoruz. Bugün de %2 daha düşmüş. Bu hafta %11 düşmüş. Bu ay %18 düşmüş. Bu yıl, yani Elon Musk da sonuçta bu yıl göreve geldi. %50'ye yakın düşmüş arkadaşlar Doge'nin fiyatı. Şöyle içeriye girdiğimizde hacim tarafına baktığımızda da hacimde %71'lik bir artış var arkadaşlar. Bakıyoruz içeri, ağ ücretlerine bakıyoruz. Ağ ücretlerine göre içeriyedeki dolaşıma göre baktığımızda fiyatın 0.50'nin üzerinde olması gerekiyor. Balina hareketlerine baktığımızda balinaların Doge'yi aldığını görüyoruz. Birileri Doge'yi topladığını görüyoruz. Hacme baktığımızda hacimde de %71'lik bir artış olduğunu görüyoruz. O zaman ey Elon Musk, bu ne sirke, bu ne lahana turşusu. Nereden çıktı? Niye Doge'yi kötülemeye başladın? Fiyatı aşağıya doğru çekmeye başladın. Yapılan anketin sonucuna göre de şöyle sağ üst köşede baktığımızda piyasa katılımcılarına baktığımız zaman az çok alsat yapan, bu işleri bilen insanların yapmış olduğu ankete baktığımızda da %87 oranında Doge'nin artık yavaş yavaş boğa sezonuna girdiğini, uçup kaçıp gideceğini düşündüklerini söylüyorlar. %87 oranında. Yani Elon Musk kendince bir şeyler yapıyor, kötülüyor, ediyor, bir şeyler yapıyor. Galiba adetini mi arttıracak yoksa uçurup kaçıracak mı? Şimdilik bilemiyoruz. Ama Elon Musk Doge hakkında şu an kötü konuşuyor. Grafiksel olarak Doge'ye baktığımızda da kıymetli dostlarım, karşımıza şöyle iki günlük olarak baktığımızda RSI sene 1920'lerde şuralarda bayağı bir diplerdeyken akümüle olmuş ve bu akümüle sürecinin artık neresinden aldıysanız bilemiyorum. Şuradan en uzaktan aldığınızda şuraya geldiğinizde %86'lık bir kar ediyorsunuz bu dönem. Ardından gene bir başka akümülasyon süreci, şu sürece baktığımızda da Doge alanlar şöyle baktığımızda %200'lük bir yükseliş yaşadıklarını görüyoruz. 2,5-3 ay gibi bir süre içerisinde. Ama şurada şöyle yapalım.
Şu düşen trend bölgesinde, şu düşen kırıldıktan sonra alanlar daha az zamanda çok daha büyük karlar elde ediyorlar. Şöyle gelelim. Hani buradan kırılım geldi. Aldın. Burada kaç gün? 24 gün. 24 günün sonunda kaç kazanıyorsun? %150'lik. Allah bereket versin. Şuradan satanlar kaç gün bekliyorlarmış? Bir de onu da ölçelim. Kırılım gelince alanlara bakalım. Bunlar da 44 günde, 1,5 ayda %178 kazanmışlar. Allah bereket versin. Belki en dipten buradan alamadılar ama en azından bir şey de kaçırmadılar. Kırılımı bekleyenler. Devam edelim madem oradan gidiyoruz. Gene sevgili dostlar şurada bakın şöyle bir geniş bir portföy olayı var. Geniş bir katılım olayı var. Burada iniyor, çıkıyor, iniyor, çıkıyor, iniyor, çıkıyor. RSI diplerde. RSI diplerdeyken en tepeden aldığınızı varsayalım. Yani grafik olarak baktığımızda şuradan aldığımızı varsayalım. En tepeden bakın şu dipten alamadık. Öyle ya. En tepeden aldığımızı varsayarsak elde etmiş olduğumuz kar oranına baktığımızda RSI'ye göre şöyle 126 günde %233'lük bir kar oranına sahip olmuşuz. Gel zaman git zaman. Tabi burada da ne yapıyoruz? Bir düşen trend çiziyoruz. Düşen trendin kırılımında hani en dipten şuradan alamıyoruz belki ama düşen trend kırıldığında buradan aldığımızda daha az süre bekliyoruz. Belki o kadar kazanmıyoruz ama daha az sürede yani kar kazanç oranına baktığımızda daha güzel kazançlar elde edebiliyoruz. Şu an geldiğimiz seviyeye baktığımızda gene diplerde olduğumuzu görüyoruz. Tıpkı burada olduğu gibi 2023, tıpkı burada olduğu gibi Ocak 2024 en dip seviyeler. Tıpkı burada olduğu gibi Ağustos 2024 en seviyeler, en kötü seviyeler. Şu an Doge'de de en kötü seviyelerdeyiz. En yüksekten alanlara bakalım. En yüksek neresi olarak görülüyor? 0.20'ler görünüyor arkadaşlar. Bu seviye en yüksek seviyeymiş. Ama ben bunu kapatamadım. Kapattım. Şimdi en yüksekten, hani dedik ya şurada en yüksekten alanlar çok güzel kazanmışlar diye. Burada da en yüksekten alanlar 0.20'den alanları ne bekliyor? Öncelikli olarak biraz bekleyecekler. Neyi bekleyecekler? Düşen trendin kırılmasını arkadaşlar. Tıpkı şuradaki düşen trendin kırılmasını bekleyenler gibi.
Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi buraya baktığımızda burası bir tepe, burası bir tepe. Bu Doge inecek, çıkacak, inecek, çıkacak, inecek, çıkacak. Ne zaman bunun üzerine attığında alımlarımızı yapacağız. En kısa sürede yükselmesini bekliyoruz. Nereye yükselmesini bekliyoruz hocam? Hedef neresi bu kırılım gelirse? Ona da bakalım. Direnç, direnç, direnç. Dirençleri birleştiriyoruz. Fazla da bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Tepeleri birleştiriyoruz. Bakın şurası bir tepe, burası bir tepe, burası bir tepe. Bazıları diyor ki şurası burası deme. Vallahi elimizde, benim adım Hıdır, elimden gelen budur. Mecburen söylüyoruz. Ve görülüyor ki buradan kalkan, yani şu düşen trendi kırdıktan sonra yukarıya doğru hareket geldiğinde ilk hedef 735 arkadaşlar. 735'ler şu an görülüyor hedef olarak baktığımızda. Sonra 735'ten sonraki hedefimiz neresi peki diye baktığımızda 735'ten satmadınız, tutmaya devam ettiğinizde 1.16'lar görülüyor. Onun üzerinde nereler görülüyor? Onun üzerinde de 1.84'ler görülüyor kıymetli dostlarım. Evet, var mı anlaşılmayan bir şey? Bence yok. Ne yapıyoruz? Şu akümülasyon sürecinin bir an önce bitmesini bekliyoruz. Düşen trendin kırılmasını bekliyoruz. Düşen trend kırıldıktan sonra gerisi kolay arkadaşlar. Dogecoin şu an bir akümülasyon sürecinde. Dogecoin'in şu an uçup kaçıp gitmesini beklemiyoruz. Ama buralardan, yani şu 0.14 alt destekler neresi? Alt destekler 0.14'ler. 0.14'lerin altında bir kapanış yapabilir mi? Yapabilir arkadaşlar. Neresi var? 0.080'ler var. 0.14'lere inerse ne yapılır? Alınır. Peki daha aşağı 0.86'lara düşerse ne yapılır? Daha çok alınır sevgili dostlar. <clears throat> Bu bölgeye baktığımızda bu bölgeler şu anki Dogecoin'in olduğu bölgeler diptir ya da dibe yakındır diyebiliriz. Şimdi şurada baktığımız zaman arkadaşlar buranın tepesi 130, 141'miş. Bakın 141. Alt band neresiymiş? 87-90 bölgeleri. 140 da olabilir, 90 da olabilir. Fiyat en tepeye çıktığında, şuraya çıktığında en tepeden alanlar %243 kar ederken en alttan, en dip seviyeden alanlarsa %400. Bayağı da fark varmış. Yarı yarıya fark da varmış aslında. Yani sonuç olarak sevgili dostlar, Doge tarafında buralardan baktığınız zaman hani fiyat 0.86'lara düşse bile Düşeceğini zannetmiyorum. Büyük bir ihtimalle 147'lerden yukarıya dönecektir diye düşünüyorum. 140, 0.86'lara düşse bile Doge'den ben umudumu kesme taraftarı değilim. Varsa param, ihtiyacım olmayan, acil bir kredim, mredim bilmem ne falan yoksa Doge'yi buradan alırım, unuturum, tutarım sevgili dostlar. Ben yapacaklarımı anlattım. Siz de artık nasibinizi alın. İster alın, ister satın, karar sizin, para sizin. Elon Musk bazı oyunlar kuruyor, bir şeyler yapıyor, insanları uzaklaştırmaya çalışıyor ki kendi kazansın. Elimde benim Doge var, satmıyorum. Düşerse dediğim destek bölgelerine inerse de ilave alımlar yaparım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.